Alın size yine harika bir soru, Made in Yavuz bir soru şöyle sorulmuş. Türkiye'de aşağıdaki toprak tiplerinden hangisinin dağılışı ile bitki örtüsü arasında güçlü bir ilişki yoktur? Şimdi arkadaşlarım zonal topraklara yerli topraklar diyoruz. Neden yerli toprak diyoruz? Çünkü bu toprakların oluşumunda bulunduğu yerin iklimi ve anakayanın özellikleri etkilidir. Fakat azonal taşınmış topraklar başka yerden gelmiştir. Başka yerden geldikleri için bulunduğu yerin iklimini ve anakayanın özelliğini yansıtmazlar. Bakın böyle bir soru sınavda gelir arkadaşlar. Mesela Akdeniz iklimi deyince bizim aklımıza kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan terra rossa gelir. Karadeniz iklimi ya da ılıman okyanus iklimi deyince bizim aklımıza kahverengi orman toprağı gelir. Karasal iklim ya da step iklimi deyince bizim aklımıza kestane veya kahverengi step bozkır toprağı gelir. Erzurum Kars yöresinde görülen sert karasal iklim deyince bizim aklımıza benim sadık yarım çernezyum yani kara toprak gelir. Ama alüvyon toprak deyince benim aklıma iklim gelmez. Çünkü alüvyon toprak nedir? Taşınmış topraklardır. Taşınmış topraklarda horizonlaşma yoktur. O yüzden bunlar bulunduğu yerin iklimi ve anakayanın özelliği hakkında bilgi vermez. Alüvyon toprak nerede görülür? Kardeşim kıyıda görülür dersin ama hangi iklim bölgesine ait olduğunu söyleyemezsin. O yüzden ne diyoruz? Zonal topraklar bulunduğu yerin iklimi ve anakayanın özelliği hakkında bize bilgi verir ama azonal topraklar vermez arkadaşlar. Bu güzel bir sorudur. Cevabımız C şıkkı diyoruz.